Bugün de oturma eylemi yapıyorum. Yapmamın sebebi de Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, İçişleri Bakanlığımızın Türkiye'de bulunan siyasi partilerin içinde ne kadar FETÖ'cü varsa onların temizlenmesini istiyorum. Cumhurbaşkanımızdan da randevu talebinde bulunmak istiyorum. O bizim önderimizdir, liderimizdir. Ben daha önce de dediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğuna oturan bir Atatürk'tür. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bir Atatürk olarak ben görüyorum. 3 gün sürecek, bu eylemde 3 gün sürecek vatandaşın desteğiyle. Şöyle söyleyeyim Kemal abime, Kemal abim NTV'de dediği gibi kardeşimi kandırmışlar, 3-5 kuruş para vermişler. Bunu söyle, bunu söyle diye. Fakat benim arkamda ne bir müteahhit vardır, ne bir işveren vardır, ne bir şey vardır. Şu andaki gördüğünüz bu çadırı da kendi paramla almışım. Emekliyim zaten. Kimseden bir maddi manevi destek beklemiyorum. Şu anda soğuk rüzgarlar var ama tabii bu kısa sürecek herhalde. Bana da hak verdi. Şöyle hak verdi. Kendi danışmanlarından biri FETÖ'cü çıktığı için. Abimle görüşmedim fakat ablalarımla, abilerimle görüştüm. Onlar da bana hak veriyorlar, destek veriyorlar.